Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yanımda kuzenim var. Kuzenim sana veriyorum. Ve arkadaşlar ben artık görmüş olduğunuz gibi neyse ya boş verin. Kuzenim alın.
Ya arkadaşlar şimdi ben QR Tilki'nin kuzeniyim.
Tablet ver.
QR Tilki'nin kuzeniyim ve QR Tilki diyorum çünkü daha 500 abone olmadığı için adını söyleyemiyor ama olunca söyleyecek.
Evet.
Arkadaşlar şimdi biz bugün Stumble Guys'te bir tura gireceğiz. Şu an
Görmüş olduğunuz gibi şu an tilkinin burnunda az önce neyse ya. Gördüğünüz gibi.
Tilkinin burnunun olduğu tarafta bir tane benim kanalımın adı NOBBIK. Oraya ben yazarım. Ve gördüğünüz gibi markette böyle bir tane çark var. Biz bu çarkı açacağız ve ama açmayacağız. Totemle açacağız. İşte yani bu şekilde totemle açacağız ve totemimiz şöyle.
O
Şimdi
iki kere kuzenim, bir kere ben oynayacağım.
ve en az son tura kalmamız lazım. Bu arada bizim sesimiz biraz garip olabilir. Çünkü biz seslendirme yapmayı unuttuğumuz için şu an şeyden yapıyoruz ses.
Uygulamayı söyleme.
Uygulamadan yapıyoruz. Zaten herkes biliyor.
Yani bir sürü ama video editör var neyse.
Ama yani telif yemeyelim diye söylemiyoruz maalesef. Şimdi giriyoruz. Girdik. Bekliyoruz. Bakalım ne gelecek.
Ne gelecek acaba? Geliyor. Geldi geldi.
Tamam. Bu ortamı. Güzel güzel. Tamam. Geçerim herhalde.
Herhalde. 2, 1, başla. Arkadaşlar ve zaten bu harita dün de oynamıştık biz. Arkadaşlar dün de oynamıştık ben kuzenimle. Bu yüzden bu harita 2-3 kere üst üste çıkmıştı. Yani üst üste değil de yani oynadığımızda çıkmıştı. O yüzden bu haritayı kuzenim geçiyor şu an çok kolay. Değil mi kuzen?
Evet. Şu an çok kolay geçiyorum. Bir de arkadaşlar biz sonradan kayıt alıyor olabiliriz ama gene de biz şu an videoda dediğimiz şeyleri diyoruz. Yani videoda dediğimiz şeyler aklımıza, onlarla konuşuyoruz ve bu bölümden sonra yeniden çekiyoruz direkt. Devam.
Devam izliyor.
Arkadaşlar şu an bu alanı geçemedim maalesef.
Hadi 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 hadi.
Oo, çok kolay ya. Sonunda sonunda.
Bir tane özel var mı lan? Yok. Bakalım ne gelecek.
Dön dön dön.
Hadi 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 hadi.
Ne geldi?
Uy!
Lazerler.
Geçerim ben bunu. Arkadaşlar bence ben bunu geçerim az önce dediğim gibi ve çok kolay gibi. Kuzen sen yapabilirsen yap ama ben başladım.
Yok yapamam. Çoktan verdim bile sana yani. Oğlum GG yazmış ya. Evet easy kanka. Zaten easy. İnşallah kazanırız ya. İnşallah lazerde şey olmayız. Aa 5 kişi çoktan ölmüş bile.
Şu an evet.
Çoktan yok olmuş.
Şu an 6 kişi.
6 kişi bir oldu.
Oo, bence alırız ya.
İyi kuzen iyi. İyi gidiyor. Hadi zıpla. Çok iyi. Çok iyi. İnşallah yok olmayız.
İnşallah.
İnşallah.
Burada burada burada.
Aa! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tam da lazere değmiştik ama bizden tam 1 milimetre önce başka birisi değdi. Ve kazandık.
Bir mililitre değil de bir salise falan.
Milisaniye, milisaniye, salise.
Salise. Kuzenim sana veriyorum. Sen oyna. Buraları.
Abi inşallah yaparım yani.
İnşallah yaparsın. Hadi. Ya neyse o şanslısın var.
O iyi. Güzel burayı.
Seni korudu.
Oğlum ya, oğlum ya düştüm. Neyse.
Tamam tamam hadi hala şansın var ama zor.
Evet biraz zor bu. Yes.
Birinci olmak için hiç yapmaman lazım.
Şuradan şöyle. Oh, oy.
Neden?
Bence gitmez ya. Üf ya oğlum düştüm. Neyse. Oğlum, oradan da gitmez. Ne yapıyorum ben? Şuraya atlayacağız ilk önce. Sonra
Ya düşme oradan lütfen. Oğlum ne yapıyorsun? Neyse neyse.
oğlum şuradan şuraya atlasak. Sonra buradan buraya atlasak desek. Ve şuradan şöyle. Lan düştüm ya. Neyse.
Arkadaşlar bu arada ben basketbolcuyum yani takımda ben koç biraz hızlan dedi. Ben hızlandım şu an. Yani girdim takıma sayılır. Yani %95 ihtimalle gireceğim.
Lan kuzenim. Oğlum hadi.
Özel oynuyordu basketbol eski.
Hadi ya.
Ha, şimdi bayağı iyi oynuyor. Daha kendi yeni yeni gelişiyor.
Ve arkadaşlar top aldık. Yeni top. Şey Dunkers Tarmac. Kuzeniminki. Kuzenim neydi lan?
Three pointer.
Three pointers.
Yani bu üçlük atmak için daha iyi bir oyun sanırım.
Evet. Şöyle geçelim şuraları da. Şöyle.
Yani sanırım öyle.
Arkadaşlar bu arada şey tilkinin üstüne niye sansür koydum söyleyeyim mi? Çünkü o kazan... Yok elendik. Tilkinin üstüne şu yüzden sansür koydum. İsmim vardı, bu yüzden sansürlendi. Şöyle gidelim. Artık çevirme sırası geldi değil mi?
Evet.
Şöyle burada kesiyoruz, reklam gelecek çünkü. Ve arkadaşlar
Reklam bitti şimdi. Çeviriyoruz.
Ne geldi? O özel yok. Efsane hadi. Ya.
Ah be.
Ya bunu ne yapalım? Ah be ya. Kediyi ne yapalım biz? Kızı ne yapalım ya? Üf ya. Şey. Güldüm. Bu kadar karakterim var. Tilki var. Benim çok yok. Efsanevim, özelim yok. Şey şöyle göstereyim size. Şu kedi geldi. İşte. Kuzenim ses yapma, ses yap. Şöyle bakalım. Arkadaşlar ya lütfen dua edin siz. Ben açarken dua edin çıksın diye. Yani dua etmeseniz de olur. Biz dua ediyoruz. Yani şöyle bakalım değişiyor mu rengi yok. Şey arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hadi bay bay.